Ama burada gerçekten zeytin görmek zor. Restoranı var. Restoranın içine inanamayacaksınız. Yani şark köşesi var, mescit var, böyle bir aile alanı gibi bir yer var. Bir de Türk marketi var hemen yanında. Şimdi hadi biraz gezelim. Tanzanya meyvelerinin kurutulmuş halleri var. Bu papaya, bizim kavun gibi bir şey. Burada pekmez var. Pekmez. Pekmez. Tanzanya'da pekmez var. Biz şu anda çok ilkel şartlar altında çekim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mikrofonumuz yok. Kulaklıktan destek alıyoruz. Khamis Bey'in fikri. Bence güzel oldu. Bir denedik. Böyle ses bayağı temiz. Asıl olayımız biz şu anda Slipway diye bir yerdeyiz. Burası böyle bir İtalyan mimarisiymiş. Burada bir Türk restoranı var. Şöyle bir gösterelim kısaca uzaktan. Açık alanı var. Böyle bir açık alan var. Çok keyifli bir yer. Burada oturduk daha önce. İlk geldiğimiz günlerde ben sütlaç yedim. Güzeldi. Fırın sütlaç yani Tanzanya'da bulduk. Restoranı var. Restoranın içine inanamayacaksınız. Yani her şey var. Şark köşesi var, mescit var. Böyle bir aile alanı gibi bir yer var. Bir de dalgıç şeyleri var. Böyle bir sanırım üst katta böyle bir şey terasında dalgıç eğitimi gibi bir şey veriliyor. Böyle bir cam açılmış. Görünce daha iyi anlayacaksınız. Bir de Türk marketi var hemen yanında. Türk restoranının. Şimdi hadi biraz gezelim. Şu anda marketin önündeyiz. Markete giriş yapıyorum. Gerçekten içeride böyle buradaki marketlerde görmeyeceğimiz, benim görmediğim ve görünce böyle şaşırdığım, hasret kaldığım şeyler var. Hep beraber onlara bakalım. Muhtemelen size çok normal gelecek. Diyeceksiniz ki Ayşe Esra yani zeytin yani falan. Ama burada gerçekten zeytin görmek zor. Biraz önce başka bir markette gördük, böyle şaşırdık falan. Orası da böyle süpermarketti. Yabancılar için daha çok. Şimdi Türk marketine gidelim. Buyurun. Hi. Kazi njema. Swahilice kolay gelsin demek. Bu ne? Burada Tanzanya meyvelerinin kurutulmuş halleri var. Bu papaya, bizim kavun gibi bir şey. Bu ananas zaten bizde de var. Ama bizdeki ananas da bu çok farklı. Yani paket olarak değil de buradaki fresh ananas inanılmaz, yani inanılmaz şekerli. Böyle diliniz acıyor yani öyle bir lezzetli. Bizim Türkiye'dekiler böyle limon gibi kalıyor yanında. Neyse. Ve tabii ki şu an şu gördüğünüz, sizin muhtemelen markete gittiğinizde sürekli gördüğünüz stand, turşular, şu özellikle. Makarnayla bunu aşırı yiyorduk annemle, kız kardeşimle çok seviyoruz. Yani çok standart bir stand ama burada aşırı lüks şu anda benim için. Özellikle bir Türk için çok lüks bir stand bu. Salça var. Salça zaten burada hani kullanılan bir şey. Bu arada şu gördüğünüz meyve suları. Bu sanırım BİM'in markası. BİM'in juice diye, değil mi? BİM'de var bu juice'lar. 4000 şilin arkadaşlar. Ananas. Bu mangoydu. Ananas. Burada pekmez var. Pekmez. Pekmez. Tanzanya'da pekmez var. Tanzanya'da pekmez var. Fiyatını da söyleyeyim, 8000 şilin. Dahası tahin vardı. Dahası dedim ve tahini göstermem lazım.
Aha, tahin helvası o. Burada geçenlerde tahin vardı ama <laughs> tahin yok şu anda. Ama onun yerine tahin helvası var. Yani bu benim çok sevdiğim bir şey değil ama bir Türk için çok önemli bir şey. 10.000 şilin. Daha sonra gene Seyidoğlu bizim, yani Seyidoğlu biliyorsunuz çok meşhur, ünlü, önemli bir markamız. 380 gram reçel, 8500 şilin. Heh, tahini buldum. Bu Türkiye'de yapılmıyor. Muhtemelen Suriye, Arap ülkeleri taraflarından geliyordur. Fiyatı burada yazmıyor. Şöyle bir nar ekşisi göstereyim. Bu %100 nar ekşisiymiş. %100 nar ekşisi bizde de bu arada çok ucuz bir şey değil. Yani nar ekşisi sosları biraz daha ucuz. %100 nar ekşisi ise 350 grammış. 18.000 şilin gene çok ama Türkiye'de böyle aşırı ucuz bir şey değil. %100 nar ekşileri. Evet, kajuya geliyoruz. <laughs> Arkadaşlar kaju biliyorsunuz. Türkiye'de de çok pahalı. Burada da çok ucuz değil. Burada da böyle biraz pahalı bir şey yani. Hani yer fıstığı gibi değil. 250 grammış. Bu da 10.000 şilin. Nohut var bu arada. Nohut var mı sizde aşkım? Nohut yok değil mi? Nohut yok. Eğer çok nohut seven bir Türkseniz 5 kilo nohuta 64.800 şilin ödeyerek sahip olabilir ve böyle bir aylarca kullanabilirsiniz. Kırmızı mercimek aynı şekilde 64.800 şilin. Gene burada bir kiloluk adı neydi? Kaju. Kiloluk kaju var 33.000 şilin. Bu bilmiyorum neymiş. Ha, spagetti çeşitleri. Ne? 500 şilin mi? Ya makarnalar 500 de çok iyi. Çünkü en ucuz bulduğumuz makarna 1500 şilin miydi? Galiba en ucuz makarna 1500 şilindi. 1800 müydü? Tamam. Dada, Shingapi. 500. 500 şilin çok iyi. Bunu alalım eve götürelim bence. Evet. İrmik var. Bu irmik mi? Aşkım bu bulgur. Bak ince bulgur var kısır yapmak isterseniz. Pilavlık bulgur var. Bir şekilde bulgur var çeşitli. İnce bulgurun fiyatı 12.000 şilinmiş. Bu ne kadar? 1 kilo. Bunlar hani Tanzanya'da olan şeyler. Türk ürünleri değil. Başka Türk ürünleri.
Tanzanya sütü en büyük markası.
En büyük süt markası. Biliyorsun bence bu yani hemen yırtılacakmış gibi geliyor bana. Poşet çünkü. Bu arada 500 mililitre süt 1800 şilin. Bu paketler böyle ama kiloluklar mesela 1 litresi 1800 falan. Böyle gerçek inek sütü almak istediğinizde. Şimdi gelelim bir diğer güzel bulunmaz Hint kumaşı değerinde olan bölüme. Peynir. Tabii ki peynirler. Ve arkadaşlar Kaanlar peynir. Yani Kaanlar peynir. Fiyatlar yazıyor mu? Fiyatlar şöyle yazıyor. Bunun fiyatını bilmiyorum. Soralım. Dada, Shingapi. 500. Kaç?
17.500.
17.500 şilin. Kaanlar mozzarella. İşte kaşar peyniri diyelim biz buna. Ne kadarmış? 40.000 şilin bir kilosu. Şöyle bir tereyağımız var. 17.500. Bu Türk değil ama başka bir yabancı bir yerden gelmiş. Kaanların krem peynir var. Fiyatı yazmıyor. Mozzarella var küçük. 450 gram. 19.500 şilin yazıyor.
Yine kanlar, beyaz peynir 1 kilo, Trakya <laughs> 42 bin şilin. Bu da gördüğünüz gibi. Ve sucuklar. Bir kangal sucuk 29 bin şilin. Bir kangal 300 gram, 300 gram aynen. İşte 200 gramı 20 bin. Bunlar Danet'in sanırım. Hep Danet var. Başka bir marka yok. Ve hani sucuk gerçekten... Sucuk siz yapıyor musunuz burada? Böyle baharatlı et falan. Yok değil mi? Tamam. Bunlar da normal gene gazlı içecekler. Coca-Cola zaten, Coca-Cola ve Pepsi inanılmaz her yerde var ve reklamları her yerde. Onlar da işte 2000 şilin ama normalde biz bunu bakkaldan 1000 şilin alıyoruz. Burası biraz daha böyle bir turiste hitap eden bir yer olduğu için ya da Avrupalılara fiyatlar böyle bir tık daha fazla. Zaten o yüzden çok çeşitler de var. Böyle yerel işte mahalle bakkallarını da gezeriz inşallah bugün ama bugün olayımız Türk restoranı, Türk marketinde neler var? Burada tabii ki ne var? Kız Kulesi, cami, Kapadokya. Restoranda da farklı görseller var. Onlara da bakarız. İşte Galata Kulesi var. Anadolu Restoranı kahvaltı menüsü. İçine bakıyoruz. Şimdi marketi gezdik. Biraz da restoran kısmına bakalım. Buyurun. Hadi gidelim. Dışarı çıkınca çok sıcak. İçerisi çok iyiydi. Orada mı kalsaydık ya? Neyse restoran da serin. Böyle yan yana hemen. Bu arada mescit var. Abi diyor ki buradaki de sahibiyle tanıştık, Oğuz abi. Oğuz abi diyor ki mescit olduğunu mutlaka söyleyin videoda. Çünkü buradaki hiçbir işletmede mescit yokmuş. Yani ben de görmedim. O söyleyince de dikkatimi çekti. Burada içi çok güzel. İçeriye biraz bakalım. Benim favorim olan bölüm. Ve sanırım bunlar ne? Take away sütlaçlar. Şu şekerpare. Zaten malum yani. Evet, restorana girdiğimizde dur bakayım neredeyiz? Ha, böyle sol tarafta bizi şeyler karşılıyor. Türkiye'deki işte böyle önemli tarihi yerlerin fotoğrafları karşılıyor. Yani <laughs> şunları tanımayan Türk var mıdır? Şu ışıkları, avizeleri tanımayan böyle Türk yoktur. Yani buraya girer girmez belli ki Türkiye'de bir yer burası yani. Türkiye'den bir yer. Bu arada müziklerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Müzikler böyle sadece böyle kanun, enstrümantal kanun, böyle Türk müziği tarzında. Böyle sözlü bir müzik hiç duymadım burada. Böyle birkaç kez geldik. Hep böyle bu tarz yani. Türk müziği işte. Klasik bizim. Bu hangi takım? Beşiktaş. İki tane Beşiktaş forması var. Bir tane Fenerbahçe forması var. Galatasaray ve Trabzonspor'u henüz göremedik. Tabii ki Samatta. <laughs> Tanzanya'dan transfer olmuştu. O yüzden onun forması var tabii ki. Belki Beşiktaş'tır ama Samatta'yı koymak için koymuşlardır yani. Böyle bir şark köşesi, Antep havaları, işte bizim ne İç Anadolu, İç Anadolu değil, daha böyle doğu tarafları, Güneydoğu Anadolu mu? Tam emin değilim ama böyle bir şark köşesi havasında bir yer var. Buraya tabii ki ayakkabılarımızı çıkartarak giriyoruz. Minderler var. Bu gördüğünüz gibi şu halılar, minderler. Buradaki her şeyi Türkiye'den getirmişler. Zaten burada bulmak zor yani.
Biraz önce bahsettiğim havuz burada tamamen canlı. Dalgıçlar burada eğitim veriyor. Böyle bir inen ayaklar ve dalgıç kostümlü insanlar falan görüyoruz arada sırada burada otururken. Yani kaç metre olduğunu tahmin edemiyorum ama gene bir vardır 3-4 metre. Belki bir gün orayı da gezeriz. Şark köşesinden çıktık. Menüye biraz bakalım neler varmış, fiyatlar nasıl. Kazi njema dada. Can I take a menu? Okay. Bu da lunch dinner menü. Biraz önce breakfast menüyü gördük. Yani işte öğlen ve akşam yemeği. Mercimek çorbası, tavuk çorbası. Bu arada burada biraz önce bir detay vermek istiyorum. Kahvaltı menüsünde şey vardı, çorba vardı. Yani bizde böyle çok eskilerden çorba içilirdi kahvaltıda. Ama burada mesela gelenek olarak kahvaltıda çorba da içiliyor. Belki o yüzden kahvaltı menüsüne çorba eklemişlerdir diye düşündüm. Ezme var. Ezme en bayıldığım, bu dünya üzerinde en sevdiğim şeylerden biri. 7000 şilin humus, mantı, cacık. Cacık'ın 7000 şilin olması bana çok ağır geldi ya. Yoğurt ve salatalık yani. Cacık 7000 şilin. Bu içli köfte. Tane fiyatları 4000. İşte sigara böreğinin bir tanesi 4000 şilin. Hamit Bey çok seviyor. Belki ona para biriktirip alabilirim bir tane. <laughs> Bu paçanga böreği, pilav, işte bulgur pilavı. Burada böyle bir çeşitli seçenekler var. Turşu var, salata var. Menü çok uzun. Şöyle bir sadece gösterelim. Siz incelemek isterseniz inceleyin. Şöyle bir çekelim sadece buraları. Türkiye'deki restoranlarda da böyle kebapçılar falan böyle koyarlar dolabı, görürsün ne yiyeceğini. De seçersin. By the way. <laughs> Evet, alkolsüz bir mekan. Zaten kebapçıda alkol olmaz bu arada Türkiye'de de yani. Hazırlanmış köfteler, kebaplar, şiş kebaplar, Adanalar, Urfalar falanlar filanlar. Ve tabii ki <laughs> servis tabaklarımız böyle geleneksel. Çok güzel. Çok acıktım. Yani tokum ama acıktım şimdi bunları görünce. Burası böyle bir işte köşe. Şurada oturan birileri var. Orayı çekmeyelim ama işte aynı buranın yansıması. Burası da çok tanıdık. Burada çok geleneksel motiflerimizden biri kullanılmış. Oğuz abi <laughs> yani işte buranın sahibi bu motiften bahsetti bana. Bu motifin ne olduğunu bilenler yorumlara yazıyorlar. Şu motif, bu motif nerede gördük yani buna benzeyen motifi nerede gördük? Şimdi şöyle bir yer var. Bir aile salonu, aile odası gibi bir yer var yemek yerken. Burası özel, yani Türkiye'de de var zaten böyle yerler. İşte burada sadece kendi ailenizle geliyorsunuz, oturuyorsunuz. İşte perdesi var, kapatıyorsunuz. Bu arada buraya da tabii ki terliksiz, ayakkabısız giriliyor. Bizim siniler, meşhur şu metal, biliriz bunu hepimiz. Buradan çıktıktan sonra da hemen şurada mescit var. Mescide de bir bakalım. Oğuz abi kolay gelsin. Oğuz abiye de bir merhaba diyelim.
Abi kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkürler. Evet, burası da mescit. Buranın mescidi bence çok güzel. Ben çok beğendim mescidi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir yorum yazın yani. Tam bir Türkiye mescidi değil mi? Seccadelere kadar.
Biz şu anda Anadolu Restoranı mutfağına geldik. Oğuz abi bize izin verdi. Daha doğrusu kendisi söyledi, isterseniz çekebilirsiniz diye. Şu anda mutfaktayız. Şöyle bir mutfağa gezelim. Böyle bayağı büyük ve temiz bu arada. Yani bayağı tertemiz. Ondan sonra burada işte böyle difrizler var. Bayağı profesyonel bir mutfak gerçekten. Bütün işte o Anadolu Adanalar, Urfalar, Tanzanya'da Adana, Urfa, dürümler bu mutfaktan çıkıyor arkadaşlar. Ya dünyanın bir ucundaki bir mutfaktan bizim yöresel yemeklerimiz çıkıyor. Çok güzel. Hamur karıştırma makinesi bile var.
Yani bence mutfak çok temiz ve güzel ve profesyonel bir şekilde yemekler hazırlanıyor. Mesela bu yağ, ekşi bilmem ne şey tabağı, işte salatalık. Sipariş verildiği zaman da çok hızlı bir şekilde hazırlanmakta. Güzel yani.
Şefim kolay gelsin. İyi çalışmalar.